Bakın dinlenmeye gelmez. Beyin özellikle dinlendikçe yorulur.
Hocam nefsinizi nasıl terbiye ediyorsunuz?
Yoruldukça, beyin yoruldukça dinlenir. Onun için beyninizi yorun.
Nefsinizi.
Beyninizi yorun. Nefis dediğin şey şeytanidir. Bakın orada ruh, vicdan ve akıl karşısında zeka, zeka, nefis ve ego şeytanidir bunlar.
Şundan.
Rahmani değildir. Rahmani'nin mağlup olması için uğraşırlar. Onun için akıl, vicdan ve ruh tarafının zaten tarikatlarda, tasavvuf açıdan baktığımız zaman da tarikatlar da hep böyle e, akıl, vicdan ve ruhun yücelmesi, onun baskın olması için gayret etmiştir. Birisi nefsi köreltmiştir, ötekisi nefse dokunmamıştır, diğer kısmı yükseltmiştir. Neyse uzun hikayesi sor. Ama şu ilk ameliyatı sormuştunuz bana, neyse.
İlk ameliyat. Tamam hocam, ilk ameliyat.
İlk ameliyat, ilk ameliyatımı yedi yaşında yaptım.
Öyle mi?
Evet, ilk ameliyatımı yedi yaşında yaptım. Onun ameliyat masası şöyle ameliyat masası.
Ameliyat masası neredeydi?
Ee, daha önce e, ben tabii İmam-ı Azam olacaktım ya. Dedem işte bana İmam-ı Azam olacaksın falan diyor. Sonra da ilkokula gittiğim zaman da benim öğretmenim beyinde ur vardı. Ur çıktı. Dediler ki işte onu e, ameliyat edecek olan beyin cerrahı yok. Onu kitaptan da yazdım, uzun hikaye. Vaktimizi onunla beraber almayalım.
Hayır hayır, çok güzel, çok güzel.
Kısa keseceğim.
Çok güzel hocam, devam edelim.
Kısa keseceğim.
Devam edelim hocam. Evet.
Anlatayım mı?
Anlatın hocam.
Ama vaktimiz neyse. Peki. Ee, öğretmenimin beyninde ur çıktı. Dediler ki e, beni çok seviyordu. İşte tabii o zaman bizim sınıfta evli çocuklar vardı. Yani ben beş yaşında ilkokula gittim ama o zaman babam işte e, müftü, şehirde almadılar beni. Köyde dedem yazdırdı, kaydettirdi.
Nerede hocam? Trabzon.
Trabzon tabii, Kaynarca köyünde, Limli, o zaman eski ismi Limli köyde, orada yazdırdı. Tek bir sınıf içerisinde bir, iki, üç, dört, beş aynı sınıfta okuyoruz. Ben beş, yani beş yaşındayım e, ama e, bizim sınıfta evli çocuklar var. Öyle o zaman.
Gerçekten mi?
E, tabii o zaman öyle. Ondan sonra beşinci sınıfta bir soru sordu. Hoca sordu, bilemediler. Ben parmak kaldırdım. Biliyor musun dediler. Neyse aldı etti götürdü falan. Beni onur etti falan. Sonra başım ağrıyor, başım ağrıyor derdirdi hoca. Ondan sonra dediler ki hoca ölecek. İşte Türkiye'de onu ameliyat edecek beyin cerrahı yok. Ben de dedim ki ben beyin cerrahı olacağım. Hocamı ameliyat edeceğim dedim. Böyle dedeme dedim, dedim. Ben İmam-ı Azam, İmam-ı Azam olmayacağım dedim. Niye dedi? Ben dedim hocayı dedim ameliyat edeceğim, iyileştireceğim onu. Oğlum sen de hele bir doktor ol da bakalım dedi, dedi bana. Ve, ama şimdi beyin cerrahı olacağız. Kafa kesmek lazım. Düşündük nasıl yapacağız bu işi yani beş yaşındaki çocuk. O esnada işte e, köyde e, bir tavuk e, yakaladım. İşte onu bir keseyim zannediyorum ki kafayı kesip değişeceğiz. Çocuk işte yani, yani herhalde kafada ur var. Kafayı değiştirirsek.
Hocam yandan mı açacaksınız yoksa tamamıyla boyundan mı?
Hay bir dakika şimdi az dur. İşte çocuk. Yakaladık tavuğu. Tavuğu yakaladık ama tutmada asistanım yok. İşte altı yaşındayım o zaman. Bu ameliyat altı yaşında başarısız. yedi yaşında yaptığım ameliyat başarılı ameliyattır. Onu anlatacağım.
Muhteşem.
Şimdi o altı yaşındaki çocuk tuttu tavuğu fakat tavuk çırpıyor tabii.
Muhteşem. Evet.
Ulan neyle keseceğim? Ben zannediyorum kafayı kestik mi iyileşiyor hasta. Öyle zannediyorum. Makasla kesmeye kalktım. Tabii kesince tavuk kesemiyorsun tabii falan. Tavuk derken kaçtı. Üstüm başım kan revan. Annem, annem peşime düştü. Tavuğu tabii tavuk kaçtı. Kurtardı. İlk ameliyat başarısız.
altı yaşında. Ertesi yıl
Hocam tavuk sonra yaşamaya devam etti mi?
tabii etti canım. Kesemedik zaten. Kaçtı gitti. Kol halbuki bağlamak lazımmış, asistan lazımmış.
Belki bir annesi.
Aletler yetersiz. Teknik aletler, cerrahi aletler yetersiz falan. Asistan yok. Yani imkanlar kısıtlı. Yapamadık.
O sırada bağırmıyor mu hocam? Gıt gıt gıdak falan demiyor mu?
Kıt kıt ediyor ama sıkı tutuyorum hani zaten.
Hı.
O kıt tutuyana kadar kesmeye gayret ettik falan. Anestezi anestezi yok. Ondan sonra e, ertesi yıl dedem beni Maçka'ya aldı.
Evet.
Oradaki okula şey yaptı.
Yedi yaş.
yedi yaşında.
Evet.
Orada e, komşumuz vardı İlve teyze. Allah rahmet eylesin İlve teyze.
Allah rahmet eylesin.
İlve teyze bir gün dedi bana ki İsmail Hakkı dedi bizim tavuk dedi iğne yuttu dedi. Onu ameliyat edebilir misin? Ederim dedim ama fırsat çıktı. Yani asistan da var İlve teyze.
Hmm.
E, fırıncı Salih amcanın Salih Aytaç'ın hanımı bizim e, komşumuz. Hemen e, kapıda hemen kapıda bir ağaç var oradanın altında.
Hı hı.
Nasıl yuttu diye sordum. Bakın hekimlik orada. Nasıl yuttu? Yani işte o bir şey dikerken orada e, tavuk da yanında bir şeyler e, şey yapıyormuş, topluyormuş. O arada iğne düşmüş yere. O da iğnenin ip, ipliğini ağzına almış tavuk. Derken yutarak iğneyi de yutmuş. O zaman düşündüm ki kursağında olur. Şimdi düşünüyorum doğru yapmışım. Ama tecrübem var. Birinci ameliyat başarısız oldu. Dedim asistan yokluğundan. Dedim ki sen dedim İlve teyze Allah rahmet tut bakalım şu tavuğu iyi sıkıca. Tutturdum. Bana bir jilet getir dedim. Makasla olmuyor. Tecrübe kazandık yani.
Hı.
Makasla kesmeye kastık birinci ameliyatta başarısız.
Hı.
Ve e, jilet getirdi bana. Jiletle kestim kursağını. Çıkardım. İğneyi çıkardım. İpliği çıkardım. O iğneyi temizledim kursağını ve iğneyle diktim onu.
E çıkardığınız iğne iplikle oraya diktiniz.
Orayı diktim evet aynen öyle.
Muhteşem.
Bak bugün bakıyorum ki doğru yapmışım yani dikine geçmişim.
İlk dikiş aslında orada hocam değil mi? Aynı zamanda dikiş dikmeydi.
Tabii tabii diktim ama yorgan gibi diktim böyle çocuk işte. Diktim ama iyileşti. Ve sonra tavuğun yumurtaları bana gelmeye başladı tabii İlve teyze.
Süper bir şey. Hmm.